Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Side Hustle adlı bir korku oyunu oynuyoruz ve şöyle bir şey demek istiyorum hızlıca. Yaklaşık bir 20-25 dakika önce bana bir deprem uygulamasında bir uyarı geldi. Orta derecede sallanma bekleniyor diye. Ve bizde aslında küçük bir sallanma oldu ama bunun devamı gelebilir diyorlar. Ona göre dikkat edin. Sadece bunu demek istemiştim. O zaman başlayabiliriz. <clears throat> Ne oldu? Gıcık tuttu herhalde beni. Şurada biri var lan. Canavar mı o? Ananı Hey Gray. Orospu çocuğu niye öyle geliyor amına koyayım? Korktum. Bugün de mi işe gidiyorsun? <clears throat> Evet. Bugün çok şeyim diyor. Bugün çok meşgulüm. Parkta oynamaya gideceğim. Bye. Görüşürüz. Amına kodumun çocuğuna baksana ne yapıyor orada? Deli ama. Burası bizim yerimiz. Şimdi güne başlama zamanı. İlk önce ışıkları açacağım. Sonra da o tabelayı çevireceğim. Şurada tabela, evet şunu. İlk önce ışıkları aç. Sonra da şunu. Sonra ben yerime mi geçeyim? Şöyle. Şurada yerim var. Bu ne? Başlar başlamaz kazık yemişiz bak. Buralarda halıcı dükkanı herhalde burası. Merhaba Gray. Yeni bir halıya ihtiyacım var apartmanım için. Bana mavi bir halı verir misin? Tamam ama lütfen dersen. Tamamdır. Şimdi kırmızı bu değil. Bunlar aynı zaten. Aa bak şu elimdeki kırmızı mı? Göremiyorum ki. Al. Bu halı mükemmel. Şimdi onu aşağı koyacağım. Yürü, kapat kapıyı. Kapatıyorlar mı? Ha, kapatıyorlar. Bu bağış kutusu mu? Bu ne? Bardak mı bu? Tips. Bağış. Burada başka bir şey var mı mesela? Bak yeşil halı var. Şöyle beyaz halı var. Bu ne? Bunu da çöpe atıyoruz. Şunu bir kapat da soğuk gelmesin. Merhaba Gray. Benim karım Edith nasıl okunuyor bu? Buraya beni gönderdi.
Yeni bir karpete ihtiyacım var çünkü eşim bunun eski olduğunu düşünüyor. Şimdi bana güzel bir halı verir misin diyor. Tamam. Bunu vereyim sana. Yok, bunu istemiyorum. Kırmızı? Yok. Zaten bunu isterse bu güzel benziyor. Yok, bunu da istemiyorsun. Şöyle bir şey vereyim sana, mükemmel. Aa bak kabul etti bunu. Gıcık tuttu beni ya. Umarım o bunu beğenir. Eğer beğenmezse zaten beni yarın geri gönderir diyor. Hadi git dükkandan, çık git. Yürü. Betini bereketini kaçırdın dükkanın ya. Şurada ne var? Şu arkaya gidebiliyor. Telefon çalıyor. Merhaba. Grey ile mi konuşuyorum? Evet, Grey ile konuşuyorsun. Nasıl yardımcı olabilirim? Yardım. Ona böyle mi diyorsun? Senin dükkanının gerçekten ne olduğunu biliyorum diyor. Bunu daha fazla saklayamazsın. Yakında her şey ortaya çıkacak. Ne? Bu ne demekti şimdi? Sadece bir şaka olmalı. Bugün çok yoruldum. Şimdi dükkanı kapatmalıyım. Işıkları kapatacağım. Sonra tekrar şey yapacağım. Tabelayı çevireceğim. Sonra eve gideceğim. İlk önce şurayı kapat. Işığı kapat. Şurada bir şey gördüm. Neyse aldıdır herhalde. Sonra şunu. Ananı! O da neydi? Sanırım birkaç kişi bana o şaka yapıyor diyor. Ha, bugün bittim. Umarım yarın daha iyi bir gün olur. Lan. Ha. Kendi gidiyormuş zaten. Tamam. Şimdi başka bir gün herhalde. Başka bir gün aynen. Merhaba. Bu şehir şey hissettiriyor, yabancı hissettiriyor. Buralardan değil misin diyor. Burada kalmayacağım diyor. Paint mi? Anlamadım. Tamam, anladım anladım anladım. Sus.
Hey Gray. Buradayım. Başka bir güne dükkanda. Aa, bu arada Gray, sana söylemem gereken bir şey var. Ne? Bir tane adam geldi diyor. Ve senin hakkında bana birkaç tane soru sordu. Ama hiçbir şey söylemedim. Gerçekten hiçbir şey söylemedim. Anladım. Bunlar sapık insanlar işte, anlıyor. İlk önce şunu çevir. Sanırım bir kamyonun geldiğini duyuyorum. Paketleri almalıyım diyor. Sonra kutuları da şuraya koymalıyım diyor, bu tarafa. İlk önce bir ışığı açayım, bir dur ya. Dükkanı açalım. Tamam, gel bakayım. Bunlar mı kutular? Onları şuraya koymamı gerektiğini söyledi herhalde. Şuraya. Ha, burada yer varmış zaten. Şimdi tek tek kim uğraşacak Allah'ını seversen ya. Bu arada arkadaşlar bu kutuları şey yapmadan önce size bir hikaye anlatayım. Hikaye değil lan, pardon. Bir film izledim geçen gün. Filmde de şöyle bir şey oluyor. Bir tane adam günlük yaşantısından sıkılıyor ve her şeyini değiştirmeye karar veriyor. Mesela karısını, çocuğunu falan. Hani tamamen başka bir kadınla evleniyor, başka bir çocuk falan yapıyor. Ama bu yaptığı her şey, mesela işini falan değiştiriyor ya. Girdiği işi eski işinden daha berbat. Karısı eski... Orospu çocuğu, seni korkuttun beni. Şunu koyayım, geleceğim yanına, dur. Karısı eski karısından daha berbat. Sonra adam vay bir psikolojisi falan bozuluyor. Ama film var ya, yemin ederim hayatımda izlediğim en böyle felsefi filmdi. Adını unuttum. Yabancı bir filmdi ama adını eğer hatırlarsam veya şimdi bakarsam onu bulursam söylerim. Gitmiş mi? Açıklamaya yazarım. Yani birkaç yeni şey almışsın ha. Hey, beni korkuttun. Ha, bunu yapmak istememiştim. Ama bazı şeylere ihtiyacım var diyor. Halılara. Bilirsin. İçeride görüşürüz. Sen ne garip bir adamsın ya. Hadi gidelim. Ne istiyorsun? Söyle bakayım. Şurayı kapat ilk önce. Ha, söyle. Şimdi işe başlıyor Gray diyor. Green. Şşş. Bak sinirlendim. Işığı kapattım senin yüzünden. Yani yeşil mi istiyorsun? Yeşil şu. Al. Aa evet. Ders. Yani iyi bir şey diyor bu.
Her zaman işini iyi yapıyorsun diyor. Her zaman. Her zaman. Şimdi gider misin diyor. Hadi hadi hadi. Şşş. Manyak mısın? Ay şimdi de bu geldi amına koyayım. Bak bak. Siz niye normal değilsiniz? Sen işini yapıyorsun diyor. Hala iş yapıyorsun. Ne istiyorsun? Ne istediğimi biliyorsun. Gitmeni istiyorum. Bu işten hani bu küçük işinin bitmesini istiyorum. Sen bana zarar verdin ve ben de sana zarar vereceğim. Yakında. Nasıl böyle koşabiliyorsunuz ben anlamıyorum ki sizi. Bitti mi? Ha. Lan. Hey Gray. Benimle eve yürür müsün? Biraz korkuyorum. Bu korkutucu adam yine geldi. Ve beni yalnız bırakmıyor. Bana yardım eder misin? Of course. Hadi, hadi gel. Thanks Gray. Şimdi daha fazla güvende hissediyorum. Lütfen yakınımda kal. Tamam hadi gel. Dükkanı kapataydım ilk. Neyse hadi gel gel. Hadi gidelim oğlum. Şşş, bana ne? Korkutma bak dışını. Şuna baksana. Bu kimseye bir şey yapmaz. Sözlü. Oğlum çocuğun kaslara baksana. Ne oldu? Bunu duyuyor musun? Bazı garip şeyler duyuyorum. Sanki biri bir şey yapıyormuş gibi. Ne adını? Yanlışlıkla geçtim. Buradaki her şey yalan. Bu çocuk her şeyi bilmiyor ama yakında bilecek. Senin nasıl biri olduğunu bilecek. Lan çocuk kaçırıyor. Lan Gray. Lan çocuk kaçırıyor. Çocuk kaçırıyor. Yürü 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 yürü. Hayır hayır hayır. Bu olmuş olamaz. Bu niye sürekli benim başıma geliyor? Niye sürekli oluyor bu diyor. Bu çocuklar ne istiyor? Dükkanı kilitlemeli ve düşünmeliyim. Ve ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Çocuğun peşinden de mi koşmayacağız? Sen geri zekalısın. Haberin olsun. Hızlıca dükkanı kapatıp gideceğim yani, bu mu? Niye böyle oldu ya? Yeni bir güne mi geçiyoruz? Bitti mi? Yok. Geçiyoruz yeni bir gün.
Yine burada biri var mı yok? O ne oğlum, çocuk kesin çocuğun ölü bedeni var orada ya. Hiçbir şey yok. Beni ortaya mı alacak? Hey Gray. O çocuğa ne olduğunu gördük. Merak etme. Sırrını saklayacağız mı diyor. Bu dışarıdakiler bizi durduramaz. Evet Gray, endişelenme. Dışarıda tutacağız gözlerimizi. Bunlar bizi durduramaz. Ha bu arada sattığın halıları gerçekten beğeniyorum falan filan. Tamam sus, anladım. En iyi şeyler sende diyor. Bu şehirdeki en iyi şeyler sende. Evet dikkat et falan. Tamam tamam anladım. Sana yardım edeceğiz falan. Evet thanks, lütfen lütfen git buradan. Buradan gitmemiz gerektiğini falan mı söylüyor? Hani burada durmam falan mı diyor? Anlamadım ama. Şşş. Lütfen artık dükkanıma gitmeme izin verin. Şuraya açamıyorum. Az önce şurada şöyle geçmiş 10 saniyeliğine bir şey gördüm. Ha, adam bu gittikçe garipleşiyor. Dükkana devam edersen bence her şey normale dönecek falan. Ben dükkanı işletmeye devam edersem her şey normale dönecek. Şurada biri var mı lan? Yok herhalde. Evet, geldi yine biri. Merhaba dayıcığım. Günaydın. Halıları sattığını duydum. Evet, başka bir yerden mi geliyorsun? Evet, doğru. Eve gideceğim diyor buradan. Ha, üstünde yeşil nokta olan sarı bir halı istiyor. Öyle bir halı mı var onun? Bu mu? Bunu mu istiyor? Ah bu çok iyi. Bu rengi seviyorum. Bu benim evimde gerçekten güzel duracak. Şurayı kapat. Ha, yine geldi ya. Bu zamanlarda gerçekten daha fazla dikkatli olmalısın Gray. Dükkanını kilitlemelisin diyor geceleri. Bu oyunu durdur diyor. Oyun mu? Bu oyun değil. Yakında senin için geleceğiz. O ses ne lan? Yemin billah siz orada ses duydum.
Allah çarpsın. Niye öyle oldu? Ha, yerdeki şeyleri toplayacağım. Lan burası açıkmış madem. Niye hiç açmadık? Vay be. Ya yapacağım işe sokayım. Lan sese baksana. Ha. Merhaba Gray. Sen ve senin işin. Söyle bana kimsin sen? Gerçekten hatırlamıyor musun? Tabii ki de hatırlamazsın. Hiçbir zaman bu suratı hatırlamadım. Sadece işini. Benim adım Daniel. Ve sen benim karımı çaldın mı diyor. Ne yapayım? Karım bana geldiyse ben ne yapayım kardeşim? O gün Daniel'da olanlar. Daniel'ın gözünde. Lütfen bana zarar verme. Niye beni buraya getirdin? Evet, korktuğunu biliyorum ama burada sana kimse zarar veremez. Seni buraya koydum çünkü Gray sana zarar vermek istiyor. Ne demek istiyorsun? O sadece halıcı bir çocuk. Onun herkes iyi olduğunu bilir. Herkesin buna inanmasını istiyor. Lan! Gray bu halıları insanların derisiyle yapıyormuş. Ve bir tanesi benim karımın şeyi diyor. Onu o yaptı ona. Hayır hayır hayır, sen yalancısın. Bu gerçek değil. O asla bana zarar vermez. Bu gerçek. Ama bu her şey, yani bu olan her şey bu gece bitiyor. Sana zarar vermesini istemiyorum ya da herhangi birine. Ne yapacağım onunla? Öldüreceğim mi? Işığı kapatak çocuk uyusun. Ne yapayım? Televizyon mu izleyeyim kardeşim? Aa, benzin dükkanını yakacağım. Adamın dükkanını yakacağım. <laughs> Kendi ekmek teknemi yakacağım hem de başka bir karakterle. Gözüm gitmiyor. Alışmıştım bu dükkana.
Şimdi bu yeri yakma zamanı. Hadi her... Ha, pardon. Ananı. Seni tekrar burada gördüm tekrar. Bunu bitireceğim bugün. Bitirmek mi? Seni aptal. Eğer beni öldürürsen buradakiler şeysiz kalacak, halısız kalacak. Herkesin bana ihtiyacı var. Hayır Daniel. Bu her şeyi bitirecek. Her şey bitecek. Karım için. Amına kodumun çocuğu. Değil mi her şey? Dükkan yanmıyor. Yalan bu ama. Eren bu adama bir şey olmadı. Ben öldüm. Oynadığın için teşekkürler. Niye böyle oldu lan? Bu adam ölmedi. Neyse. Videoyu bitirmeden önce tekrar söylemek istiyorum. Dediğim gibi deprem uyarısı aldım ve bunun hakkında gerçekten dikkatli olmanızı istiyorum. Hani bu şakaya alınabilecek bir konu değil. Gerçekten çok ciddi bir konu. Can kayıplarına neden olabilir. Yarın ne olacağını bilemezsiniz. O yüzden dikkatli olmanızı içtenlikle istiyorum. Bu konuşmaları fazla yapamıyorum biliyorum. Kusura bakmayın ama sizden tek istediğim birazcık dikkat etmeniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.